Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil yayınlarının Matematiğin İlacı A Y T Soru Bankası'nda Fonksiyonlar Uygulamaları ünite testin altıncısını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi y eşittir fx fonksiyonu minimum noktası iki virgül eksi dört noktasıdır. Buna göre b dört virgül dört noktası aşağıda verilen fonksiyonlardan hangisinin maksimum noktasıdır diyor. Şimdi bizim fonksiyonumuz f ikide, f ikide eksi dört görüntüsünü alan bir fonksiyon oluyormuş. Şimdi A, B, C, D ve E şıklarını yerlerine yazacağız. Böylece hatta şöyle yapalım. Buradaki dönüşümleri uygulayalım ve bu dönüşümleri hatta şöyle yapalım, bakın daha kolay göstereyim size. Biz işte bunu bir parabol olarak düşünsek, bu parabol ifadesinin işte minimum noktasının da iki virgül eksi dört olduğunu düşünsek, bu parabolün isminin de fx olduğunu düşünsek, tamam mı? Bu tarz soruları böyle e, düşünebilirsiniz. E, çünkü fx'in ne olduğunu söylemiyor. Sadece minimum noktasının iki virgül eksi dört olduğunu söylemiş. E şimdi biz ne yapacağız? E, dönüşümler uygulayacağız. Bu dönüşümlerin maksimum noktasının dört virgül dört olmasını bekleyeceğiz. Bakalım şimdi A şıkkını deneyelim. Şimdi A şıkkı fx fonksiyonunun iki birim sağa ötelenmiş halidir. Yani şunu alacağız. Sadece iki birim sağa öteleyeceğiz. Şimdi bunu iki birim sağa ötelediğimizde minimum noktası, bakın iki ya iki ekleyeceğiz. dört virgül eksi dört noktası olacak. Yani minimum noktası e, değişecek. Maksimum noktası yine arkadaşlarım e, ne olduğu belli olmayan bir nokta olacak. Ama kesinlikle minimum noktası kaç olacak? E, dört virgül eksi dört noktası olacak. iki birim sağa ötelediğimde. O yüzden bu ifademiz olmayacak. Mesela C şıkkına baktığımızda f x eksi iki, yani önce iki birim sağa öteleyeceğiz. Sonra bakın önünde eksi var. Yani x eksenine göre simetrisini alacağız. Yani şöyle olacak. Bakın hop gelecek. Bu şekilde dönecek. X eksenine göre simetri alınırken x sabit kalır. Yani dört, dört olarak kalacak. Bu arada önce iki birim sağa ötelemiştim. O yüzden tekrardan ötelemeyi göstermedim. E, şuradaki fx eksi iki ifadesinde. E, ne dedik? X eksenine göre simetrisi alınır. Eğer bir fonksiyonu dışarıdan eksiyle çarpıyorsak. Bir fonksiyonun x eksi, bir noktanın da x eksenine göre simetrisi alınırken de x sabit kalır, y işaret değiştirir. Yani eksi dört artı dört olacak. Ve dikkat ederseniz az önce minimum olan nokta bu sefer ne olacak? Maksimum nokta olacak. Cevabı bulduk. Ceyhan. Ha, diğer şıklara da bakabilirsiniz. Mesela diğer şıkları da uygularsak e, önce Eksi fx diyormuş. Yani fonksiyonu x'e göre simetrisini alacağız. Şöyle sileyim ben bunları. Fonksiyonu x'e göre simetrisini alalım. Ee, yani ne yapacağız? Hop, bunu gelecek şöyle. Minimum nokta artık iki eksi dört. Bu sefer maksimum noktaya dönüşecek. Ee, x'e göre simetri aldığımız için x sabit kalacak. Y işaret değiştirecek. iki virgül dört olacak. Sonra ben bunu iki birimde yukarı öteleyeceğim. Artı iki. iki birim yukarı ötelediğimde de bu bu sefer ne olacak? Maksimum nokta x sabit kalacak. iki yukarı ötelediğim için dört altı olacak. iki birim yukarı ötelediğim için maksimum noktası iki virgül altı olacak. Eğer B'deki dönüşümü uygularsak. D'deki dönüşümde de iki birim sola sonra x'e göre simetrisini alacağız. Şimdi iki birim sola ötelediğimde ben bunu şöyle gelir. Değil mi? Ee, iki neye dönüşür? sıfıra dönüşür. Çünkü sola ötelediğim için. Sonra ben bunu x'e göre simetrisini alırsam da bu sefer minimum olan sıfır virgül eksi dört noktası sıfıra artı dört noktasına dönüşür. X sabit kalır, y işaret değiştirir. Maksimum noktası bunu uygularsak sıfıra dört noktası olur. Hatta yazabilirsiniz. Bunu uygularsak ikiye altı, bunu uygularsak sıfıra dört maksimum noktası olur. E şıkkını uyguladığımda iki birim sola sekiz birim yukarı. Şimdi dolayısıyla biz herhangi bir simetri işlemi yapmıyoruz. Şunu işte iki birim sola sekiz birim yukarı ötelemiş oluyoruz. Yani yine minimum nokta yine minimum nokta olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla şartlarımıza uyan bir tek hangi şık var? Doğal olarak C şıkkı vardır deyip bir sonraki soruya geçeceğiz. İkinci sorudayız. Aşağıda fx eşittir x kare fonksiyonun grafiği verilmiştir. Ve buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir diyor. f dört x grafiğinde fx eşittir x kare parabolünün kolları y eksene yaklaşır diyor. Şimdi arkadaşlarım, eğer bir fonksiyonu içeriden bir sayıyla çarpıyorsak ve bu sayı yani k sayısı birden büyük bir sayıysa bu içeriden çarpma işlemi kökleri etkiler. Kökleri etkiler. Bunu sakın unutmayın. Bir fonksiyonu dışarıdan çarpmak, dışarıdan bir sayıyla çarpmak y'yi etkiler. Yani görüntüyü etkiler. Y'yi yani görüntüyü etkiler. Ama içeriden çarpmak kökleri etkiler. İçeriden birden büyük bir sayıyla çarpıyorsanız kökler tam tersi etki yaratır. Bunu kesinlikle unutmayınız, tamam? Yani mesela atıyorum bir fonksiyonun kökü eğer dört ise artık siz f dört x fonksiyonunu uyguladığında onun kökü dörtte birine iner. Yani bire iner. Ama y'de herhangi bir değişiklik olmaz. Bunu kesinlikle unutmayınız, tamam?
Şimdi ayrıca f dört x fonksiyonu, bakın parabol denklemimiz var. F dört x demek x yerine dört x yazmak demektir. Şimdi ben x yerine dört x yazdığımda da dört x'in karesine dönüşecek o zaman. Yani on altı x kareye dönüşecek. Şimdi on altı x kare, bakın normalde fx eşittir x karede bir bire gittiği zaman e, o zaman on altı x karede yani f dört x'te bir on altıya gitmeli. Yani birin gideceği sayı şurada on altıda olmalı. Demek ki şöyle geliyor. Sonra ardından şöyle on altıdan geçiyor. Dikkat ederseniz f dört x'in grafiğinde aslında fonksiyonumuz hangi eksene doğru yaklaşmış? Y eksenine göre yaklaşmış. O zaman bu doğru olabilir diyeceğiz. F, şimdi ikinci şıkka bakalım. F eksi x'in grafiğinde fx x kare parabolünün x eksenine göre simetriği alınmıştır diyor. Bir fonksiyonu içeriden çarpmak y eksenine göre simetriğinin alınmasına sebep olur. X eksenine göre değil. Ha, bunu şöyle de görebiliriz. Mesela şunların hepsini bir sileyim. X yerine f eksi x yazdığım zaman sonuçta bu çift fonksiyon olduğu için fx eşittir x kare eksi yutacaktır. Hatta bunu şuradan da görebiliriz. Eksi x'in karesi yine x karedir. Yani yine fx olacaktır. Yani ben aslında bunun aynısını çizeceğim. F eksi x'i birisi bana çiz dediğinde. Yani aynısını çizdiğim zaman da ortada tam y olacak. Y'ye göre simetrik olmuş olacak fonksiyon. X eksenine göre değil. Hatta bunu direkt içeriden eksiyle çarpı bir de çift fonksiyon dediğinize göre hemen direkt o hocam çift fonksiyon y'ye göre simetriktir deyip buna direkt yanlış da diyebilirdiniz. Şimdi üçüncü öncüle baktığımızda da f bir bölü dört x var. Nasıl birinci öncülde ben içeriden birden büyük bir sayıyla çarptığımda ben buna y'ye yaklaşır diyorsam o zaman bir bölü dört yani basit bir kesir, yani sıfır ile bir arasında bir sayıyla çarptığımda da y'den uzaklaşır diyeceğim. Bunu da yine ispat edelim. Yani x yerine bir bölü dört yazalım. Böylece bir bölü dört yani bir bölü on altı x kare olmuş olacak değil mi benim fonksiyonum? Yani bir normalde bire gidecekken artık bir bir bölü altıya, yani daha mesela şurada bir sayısı olduğunu düşünün. Normalde bir bire gidiyordu ama artık bunun bir bölü on altıya gitmiş. Şurayı on altı parça yapmış. Şuraya bir yere gidecek. Yani bu fonksiyon şöyle bir şekilde hareket edecek. Böylece de bunun y ekseninden uzaklaştığını da ispat etmiş olacaksınız deyip bir ve üçü Edirne'yi işaretleyebilirsiniz. Üçüncü sorudayız. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bakalım eksi iki, bir ve iki köklerine sahip bir fonksiyon.
E, mutlak fx artı fx bölü ikinin grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tabi burada mutlak fx ifadesinin mutlaktan çıkıp çıkmayacağını kontrol etmemiz lazım. Yani içerideki bir sayının mutlağını nasıl kontrol ederiz? İçeriye bakarız değil mi? İçerisi yani fx ifadesi e, sıfırdan büyük ise bu fx olarak çıkar. Ama yok, içerisi yani fx ifadesi sıfırdan küçük ise burası fx değil eksi fx olarak çıkar. Yani biz fx'in pozitifliğine veya negatifliğine bakmalıyız. Yani x ekseninin yukarısında mı kalıyor, x ekseninin altında mı kalıyor? Hangi aralıklarda x ekseninin üstünde kalıyor, hangi aralıklarda x ekseninin altında kalıyor fonksiyonu, buna bakacağız. Mesela dikkat ederseniz bu fonksiyon eksi sonsuzla eksi iki aralığında x ekseninin altında kalıyor. Yani burada mesela fx yani görüntüler sıfırdan küçüktür. Aynı şekilde bir ile iki arasında da yine x ekseninin altında kaldığı için fx sıfırdan küçüktür. Bu fx sıfırdan küçük olduğu için mutlak fx yerine ne yazacağız? Eksi fx yazacağız. Şimdi ben burada mutlak fx yerine eksi fx yazarsam bakın eksi fx artı fx bölü iki. Yukarısı sıfır. E, sıfır bölü iki nedir? sıfırın bir sayıya bölümü sıfırdır. Yani ben e, eksi sonsuzla eksi iki aralığında ve bir ile iki aralığında y eşittir sıfır doğrusunu çizeceğim. Bu arada y eşittir sıfır doğrusunun bir diğer adı da nedir? X eksenidir. Bunu da bir yere not alınız. Yani bu aralıklarda x ekseninin üstünde hareket edecek fonksiyonum. Bu aralıkların dışında e, ne olacak? Yani x sıfırdan büyük olduğu zaman ne olacak? Bir de ona bakalım. Onun içinde yeşil rengi kullanayım. Bakın eksi iki ile bir aralığında fonksiyon e, sıfırdan büyük. Yani x eksenin yukarısında kalıyor. iki ile sonsuz aralığında da yine fx'imiz sıfırdan büyük. Fx sıfırdan büyük olduğu için mutlak fx artı fx'e dönüşecek. E, böylece artı fx yazacağım mutlak fx yerine. Bir fx de yanında var. iki fx bölü iki olacak. Yukarısı iki fx, aşağısı iki. Böylece ikiler gidecek, fx olacak. Hmm, demek ki ben e, bu aralıklarda fx'in aynısını çizeceğim. Yani yeşilin aynısını çizeceğim. Şıklarda eksi iki virgül bir aralığında fonksiyonun aynısını göreceğiz. Bakın mesela A şıkkında var. Fonksiyonun aynısı. Fonksiyonun aynısı. iki ve sonsuz aralığında da. Burada değil. Bakın eksi iki ile bir, iki ile sonsuz fonksiyon olabilir. C şıkkı olabilir.
Buraya bakalım. D şıkkı eksi iki ile bir aralığında düz çizilmiş. Hayır. E şıkkında da eksi iki ile bir aralığında aşağıya doğru çizilmiş. Hayır. Yani geriye A ve C şıkları kalacak. Ayrıca ne demiştik? Ee, eksi sonsuzla eksi iki aralığında x ekseninin üzerinde gezecek. Yani y eşittir sıfır doğrusunda olacak. O da bakın C şıkkında var. Bakın eksi ikinin sol tarafında düz çizilmiş. bir ile iki arasında da yine x ekseninin üstünde çizilmiş. Bu arada x ekseninin diğer adı neydi? Y eşittir sıfır doğrusuydu. Böylece C şıkkı bizim doğru cevabımız olacak. Dördüncü sorudayız. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre iki fx eksi mutlak fx'in grafiği hangisidir? Yine üçüncü soruda yaptığımızı yapacağız arkadaşlarım. Ee, ne zaman x ekseninin altında kalıyor? Bakın eksi bir ile bir aralığında e, bu x eksenin altında kalıyor. X eksenin altında kaldığı için fx sıfırdan küçük. Fx sıfırdan küçük olduğu için bu aralıklarda mutlak fx aslında kime eşittir? Eksi fx'e eşittir. Çünkü fx negatif olduğu için biz bunu bir daha eksiyle çarpıyoruz. Bunu aslında pozitif çıkarmış oluyoruz. Hangi aralıkta? Eksi bir ile artı bir aralığında. Şimdi benim fonksiyonum iki fx eksi mutlak fx. Mutlak fx yerine de eksi fx yazıyoruz. Böylece eksi eksi artı üç fx olacak. Yani benim fonksiyonum üç katına çıkacak. Şu ifade, yani şuradaki yeşil bölge üç katına çıkacak arkadaşlar. Tamam. üç fx olacak orada. Yani üç x kareyi çizeceğiz. Onun dışında onun dışında yani fx sıfırdan büyük olduğu zaman, ki onu da farklı renkte kullanalım. Farklı renkte mavi rengi seçeceğim. Evet. Yani eksi sonsuzla bir aralığında ve bir ile artı sonsuz aralığında bu fonksiyonun görüntüleri sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük olduğu için fx'in mutlağı da ne olacak? Artı fx olarak çıkacağız. Yani bu aralıklarda e, f, mutlak fx fx olacak. Yani iki fx eksi fx. Böylece bir fx olacak. Hmm. Bu aralıklarda fx'in ta kendisini çizeceğiz. Bakın A şıkkında mesela eksi bir, eksi sonsuzla bir aralığında ve bir ile artı sonsuz aralığında sıkıntı yok. Bakın D şıkkında da sıkıntı yok. E şıkkında da yine sıkıntı yok. C şıkkı kafadan elendi. B şıkkı kafadan elendi.
Şimdi yalnız şöyle bir sıkıntı var. A şıkkında eksi bir ile bir aralığında düz çizgi çizilmiş. Sabit fonksiyon. Halbuki fx'imiz burada sabit bir fonksiyon değil. Yeşil bölgenin ne olması lazım? üç fx olması gerekiyor. Yani fx'in üç katına çıkması gerekiyor. Eksi bir ise eksi üçten geçmesi gerekiyor. Bakın o da E şıkkında karşımıza çıkıyor. Bakın eksi bir ve bir aralığında görüntü eksi bir değil eksi üç olacaktır. Çünkü üç fx'e dönüşmesi gerekiyor. Evet, beşinci sorudayız. Fx doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiştir. Grafiğe bakalım. Buna göre ifadelerden hangileri doğru olabilir? Diyor ki y eşittir f iki x'in grafiği, fx'in grafiğinde A noktası sabit kalıp B noktası orijine yaklaşır. Şimdi ne demiştim? Kaçıncı soruydu? Sanırım ikinci soruydu. Eğer bir fonksiyonu içeriden bir sayıyla çarpıyorsak bu kökleri etkiler arkadaşlar. Kökleri. Şimdi bunun kökü yani x ekseni kestiği noktadır. Hangi nokta? Bakın B noktası. Buradaki iki sayısı birden büyük olduğu için biz kökleri ters yönde etkileteceğiz. Yani kökler iki katına değil aksine yarıya inecek. Yani B değil B bölü ikiden geçecek. Yani şuradan geçecek. İçeriden bir sayıyla çarpmak sadece kökleri etkiler, y'yi etkilemez arkadaşlar. Y etkilenmez. Yani buradaki A noktası etkilenmez. Dolayısıyla birisi size bu fonksiyonu verip f iki x'i istediğinde siz ne yapacaksınız? A'yı sabit bırakacaksınız. B'yi yarıya indireceksiniz. Böylece ne olacak? Hangi fonksiyonu çizmiş olacaksınız? Bakın şuradaki fonksiyonu çizmiş olacaksınız. Bakın maviyle gösterilen fonksiyon f iki x fonksiyonudur. Kök yarıya indi. Y değişmedi. Şimdi birinci öncülü tekrar okuyun. Ne diyor? A noktası sabit kalıp B noktası orijine yaklaşır. Evet, orijine yaklaşır diyoruz ve doğru diyoruz. F eksi x'in grafiği y eşittir fx grafiğinin x eksenine göre simetridir. Hayır arkadaşlarım, y eksenine göre simetridir. Bir fonksiyonu içeriden eksiyle çarpmak onun y'ye göre simetrisini almak, dışından eksiyle çarpmak onun x eksenine göre simetrisini almaktır. Devam edelim. Fx eksi ikinin grafiği fx grafiğinin y ekseninde pozitif yönde iki birim ötelenmesidir. Hayır arkadaşlarım, x ekseninin pozitif yönde iki birim ötelenmesidir. Hatta bunu akılda tutarken şöyle yapıyoruz. Bakın x'i etkilediği için direkt, yani dışına değil. Bakın bir fonksiyon fx'tir. Fx y'dir. Fx'in dışına bir sayı eklediğinizde aslında y'sine, yani y eksenindeki bir etkiye sahip oluyorsunuz. Ama içeriden bir sayı çıkardığınızda bunu x ekseninde veya eklediğinizde x eksenine bir etki sağlıyorsunuz. Hatta bunu akılda tutmak için de x eksi ikiyi sıfır eşitleyin. X eşittir iki. iki pozitif bir sayı nerededir? Sağda da demek ki bu iki birim sağa ötelenmiş halidir deyip Diyorsun ki y ekseninde değil x ekseninde pozitif yönde iki birim ilerlemen gerekiyor. Bu sebeple üçüncü öncülde yanlış, yalnız bir bizim doğru cevabımız olacaktır. Altıncı sorudayız. Şekildeki silindir koni şeklindeki su dolu kap tabanda sabit hızla akan bir musluk tarafından boşaltılıyormuş. Buna göre suyun yüksekliğini zamana göre değişimi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere şimdi şurada yükseklikler aynı. Yukarıda bir piramit var. Aşağıda ise bir prizma var. E, piramitlerin hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Bakın buranın alanıyla buranın alanı aynı. Dolayısıyla buranın taban alanına A derseniz yüksekliği H bölü üç. Silindirin hacmi ise direkt taban alanı çarpı yükseklik, yani A çarpı H. Bakın üçte biri olduğunu görüyorsunuz. Yani buranın hacmi V ise buranın hacmi üç V'dir. üç katıdır. Tamam. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Hatta buna koni denir. Koninin hacmi silindirin hacminin üçte biridir. Eğer aynı tabana aitseler. Dolayısıyla su burası üç V olduğu için burada atıyorum T sürede akıyorsa burada tabii ki daha dolu olduğu için üç katı daha dolu olduğu için üç T sürede akacak. Veya burası şıklarda A verilmiş zamana A sürede akıyorsa o zaman burası üç A sürede akacak. Tamam. Yani A sürede iki H'tan H'a inecek. iki H'tan H'a üç A sürede de ne yapacak? Tamamı bitmiş olacak. Şimdi bu iki A sürede A şıkkını eliyoruz. iki H'tan H'a inmiş ama burada iki A süre geçmiş. Yanlış. Burada üç A süre geçmiş. iki H'tan H'a inmiş. A olabilir. A süre üç A süre olabilir. Bakın C ve D şıkları olabilir. Burada da e, yine E şıkkı da olabilir. Şimdi aradaki farklar ne? Şimdi aradaki fark şu arkadaşlar. Dikkat ederseniz yukarısı koni olduğu için ve aşağıya doğru genişlediği için yukarıda önce bir daha bir hızlı akar. Doğru mu? Sonra yavaşlar. E, hızlıca, çünkü genişliyor, aşağı doğru genişliyor. Yani birden hareket eder hızlıca ama sonra yav- yani aslında yukarıda yavaşlayan bir hareket var arkadaşlar. Yavaşlayan. Yani benim şıklarda yavaşlayan bir hareketi bulmam gerekiyor. Bakın sayısalcılara da öğreteyim. Hatta T M'cilere de güzel bir şey öğreteyim. Ee, eğer yol zaman grafiği inceliyorsanız bakın şöyle bir şey aklınızda tutabilirsiniz. Bakın şöyle.
Bakın çok dikkatli izleyin. Grafikler. Tamam, şöyle ortadan x ekseni çizeyim. Bakın buna kuş, özür dilerim kamyon, kuş, civciv olarak düşünün. Tamam. Civciv yavaş gider. Yani bu yavaşlayan. Kuş sabit hızlı. Sabit hızlı. Kamyon bodozlama, yani hızlanan. Eğer bu grafikler varsa bakın şöyle. Bu pozitif yönde hızlanan demektir. Aşağıya doğru giderse negatif yönde hızlanan demektir. Tamam. Bunu fizik dersinde de kullanabilirsiniz. Mesela şöyle bir grafik varsa yavaşlayan, şöyle bir grafik varsa da yavaşlayan ama negatif yönde yavaşlayan. Aşağıya doğru. Tamam. Dolayısıyla benim yavaşlayan hareketi bulmam gerekiyor. Yani C'ye benzeyen bir şeyi bulmam gerekiyor. O da bakın D şıkkında var. Bakın şöyle yavaşlayan bir hareket. C'nin aşağı tarafı var. Bakın şu taraf var. Bunu bulmam gerekiyor deyip yavaşladığını da genişlediği için aşağıya doğru düşündük. Böylece Denizli'yi işaretleyeceğiz. Evet, yedinci sorudayız. Şekilde yarıçapları R ve iki R olan üst üste iki boş silindir kap verilmiştir. Kap sabit hızla akan bir musluk tarafından, bakın sabit hızla diyor, doldurulacaktır. Buna göre boş kabın dolmasına bağlı, zamana bağlı değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi silindirin hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik, yani pi r kare çarpı h, tabanı daire olduğu için. Şimdi burada birisini R, diğeri iki R. Yani o zaman pi r kare, birisininki pi r kare çarpı h, yükseklik h, diğeri de pi iki r kare çarpı h, yani dört pi r kare çarpı h. Birisi pi r kare h, diğeri dört pi r kare h. O zaman birine v diyorsam diğerine ne diyeceğim? dört v diyeceğim. Burası v ise burası dört v olacaktır. Tamam. O zaman mantıklı düşünelim. Burası daha dar olduğu için daha hızlı dolar. Burası A sürede doluyorsa burası dört A sürede dolar. Şimdi aşağıdan dolduğu için yukarıya doğru önce dört A süre geçecek. O yüzden A gitti bakın. C gitti. D gitti. E şıkkına bakalım. <laughs> E şıkkı da gitti. Direkt B şıkkını bulduk. Yine üzerinden inceleyelim. Bakın sabit hızla aktığı için su dört A sürede yükseklik dört A sürede H yüksekliğine gelecek. Sonra bir A sürede dört A'dan beş A alacak, yani yeni süre. Bu sefer yine sabit hızla hareket ederek iki H sürede dolacaktır deyip Bursa'yı işaretleyeceğiz. Evet dostlarım, sekizinci ve son sorudayız. Bundan önce şunları bir sileyim. Evet, y eşittir fx fonksiyonunun grafiği için sırayla aşağıdaki dönüşümler e, uygulanıyor. Y'ye göre simetri alınıyor. Y'ye göre simetri alınırken x yerine eksi x yazılır. Sonra x ekseninin negatif yönünde iki birim öteleniyor. Yani bir kere x ekseninde negatif yönde iki birim öteleme demek. Negatif dediği için e, artı, x artı iki yazmalıyım. Niye? Çünkü burayı sıfır yapan sayı kaç? Eksi iki. Bakın negatif tarafta. O yüzden sola ötelemede eklenir, sağ ötelemede çıkarılır. Aklınızda böyle tutun. Yani x yerine x artı iki yazacağız arkadaşlarım. Ne olacak? Eksi parantezinde x artı iki. Yani f eksi x eksi iki olacak. Eksi içeriye dağıldı. Sonra da y ekseninde pozitif yönde bir birim öteleyeceğiz. Yani yanına bir birim ekleyeceğiz. Böylece bunu şıklarda arayacağız. Bu da bakın C şıkkında karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, fonksiyon uygulamalarının tamamını bitirdik. E, abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.